E5 Karayolu'nda Tuzla ile Maltepe arasında yıllardır her gün kilometrelerce yürüyen, yolu düzenli kullanan sürücülerin sık sık karşılaştığı, neden yürüdüğü hakkında çeşitli rivayetler ortaya atılan kişinin Pendik'te yaşayan Selami Salman olduğu öğrenildi. Salman E5 Karayolu'nda yürürken çekilen videoları sosyal medyada yayıldıktan sonra da merak uyandırdı. Salman'ın annesi oğlunun sevdiği kadınla nişanlandığını fakat nişanın bozulduğunu, daha sonrasında kafasından yaralandığını ve bu olaylardan sonra oğlunun kendisini yollara vurarak yaz kış demeden sürekli yürüdüğünü ifade etti.
Peki nereden nereye kadar yürüyorsun?
Kartal'a kadar.
Kartal'dan Tuzla'ya kadar gidiyor musun?
Yok, Tersane. Tersane Köprüsü.
Tersane Köprüsü'ne kadar gidiyorsun. Tersane Köprüsü'nden sonra eve mi geçiyorsun?
Eve gidiyorum. Aynen eve gidiyorum.
Öncesi çok neşeli bir çocuğuydu. Ben bunu bir kız sevmişti, nişanladım. Nişanlı yaptım, 9 sene nişanlılı durdu. Ondan sonra tam düğün şeyini hazırlarken eşiyesini Allah edek derken nişan bozuldu. Kız tarafı vermedi. Bozulduktan sonra bu da psikoloji bozuldu bunun. Kendini oraya buraya vurdu. Daha evlenmem dedi. O arada vururken ederken bir de kaza geçirdi. Kafayı vurmuş. Ondan sonra işte hala yollarda dolanıyor.